neler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim. Üniversitenin birinci etabı bitti. Ikinci etabının yüzde sekseni tamamlandı. Ve yine spor bakanımız. Sayın milletvekilleri duyamıyorum hiçbir para şey. Yüze. Duyamıyorum. Ve yüzme havuzları kapalı spor salonları yapılıyor. Ve yine Yüksek Oya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecikte temellerini attık. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor. aldığımız belediyeler 600 belediye başkanları, 73 belediye başkanı 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı. Bu da açık kapak olsun. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine çocukları kandırıp daha gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da Karayılan'a da tecavüzcü bir çirpin dur kalkanı da terör istiyoruz. <laughs> sayın bakan, Sayın Başkan bırakıyorum. 50 yıllık bir hesabı görüyoruz. 50 yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini Aşk yaptılar. Oldu. 50 yıldır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.